Kürdistan Demokrat Partisi, KDP lideri Mesut Barzani, yeni hükümete katılma mekanizmasıyla ilgili Şii koordinasyon çerçevesi güçlerine mesaj gönderdiği iddialarını yalanladı. Kürdistan Yurtseverler Birliği, KYB ve KDP arasında Cumhurbaşkanı adayı ile ilgili ihtilafın ise halen devam ettiği bildirildi. KDP'nin Erbil'deki genel merkezinden yapılan açıklamada, Barzani'nin koordinasyon çerçevesi liderlerine farklı mesajlar gönderdiğine dair haberler yalanlandı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bazı medya organlarında, Irak'taki siyasi süreç ve gelecekteki Irak hükümetinin başbakan adaylarının isimleriyle ilgili Başkan Barzani'nin koordinasyon çerçevesi liderlerine farklı mesajlar gönderdiğine dair haberler yayımlandı. Bu haberlerin doğruluktan uzak ve temelsiz olduğunu belirtiyoruz. Bununla birlikte Irak siyasi süreci ve gelecek hükümette yer alacak kişilerin ve tarafların isimlerinin Başkan Barzani nezdinde önemli olmadığını vurguluyoruz. Önemli olan anayasanın uygulanması ve gelecekteki Irak hükümetinin programının nasıl olacağıdır. Barzani bu programın, üç temel prensip olan denge, uzlaşı ve ortaklık temelinde olması gerektiğini kaydetmişti. Bu üç prensibin, Barzani'nin muhtemel hükümette yer alması için öne sürdüğü şartlar olduğu değerlendiriliyor. Diğer yandan koordinasyon çerçevesi ve KYB, Barzani'nin Sadr'ın savunduğu ulusal çoğunluk hükümeti tezini destekleyerek uzlaşı prensibini ilk çiğneyenlerden biri olduğunu iddia ediyor. Barzani'nin üç prensip çağrısı şu ana kadar koordinasyon çerçevesinden bir karşılık bulmuş değil. Kulislerden sızan bilgilere göre, Barzani'nin çağrısının karşılık bulmamasının başlıca sebebi, koordinasyon çerçevesinin şu an bir hükümet programı oluşturma aşamasında olmaması gösteriliyor. Nitekim koordinasyon çerçevesi, bir hizmet hükümeti oluşturulacağı açıklaması yapsa da henüz başbakanın ismi üzerinde bir uzlaşı sağlayamadı. Dolayısıyla hükümette yer alması muhtemel olan Sünni ya da Kürt güçlerin bu süreçte taleplerini yükseltmeleri değil, Şii'nin kendi içinde bir başbakan adayı üzerinde anlaşmaya varmasını beklemesi gerekiyor. Şarkul Avsat'ın Şii kaynaklardan edindiği bilgilere göre, koordinasyon çerçevesi, Barzani'nin KDP'ye has olmayan ve tüm Kürtleri ilgilendiren, uzlaşı, ortaklık ve denge prensipleriyle yükselttiği taleplerini, iki amaca ulaşmak için dillendirdiğini düşünüyor.
Bunlardan ilki, Kürt bölgesel yönetimi yurttaşlarına, KYB'nin aksine tüm Kürtlerin haklarını savunan bir pozisyon sergilediği yönünde bir mesaj vermek. Nitekim KYB, herhangi bir şart öne sürmeksizin Berhem Salih'in yeniden Cumhurbaşkanı seçilebilmesi yönünde bir politika sergiliyor gibi görünüyor. Barzani'nin ikinci amacı ise koordinasyon çerçevesi içinde Kürtlerin, daha doğrusu KDP'nin talepleriyle ilgili bir tartışma başlatmak. Diğer yandan KDP kaynakları, koalisyon mantığının, ortaklıkların kurulması üzerine bir pazarlık yapılmasına dayalı olduğunu savunuyor. Şarkul Avsat'a açıklamada bulunan KDP'ye yakın bir siyasetçi şu ifadeleri kullandı. KDP Vatanı Kurtarma İttifakı'nda, Mukteda Es-Sadır ile birlikte hareket ederken, uzlaşı, ortaklık ve denge prensiplerinden söz etmiyordu, birinci önceliği Cumhurbaşkanı adayının seçilmesiydi. Şimdi koordinasyon çerçevesiyle görüşürken söylem değişikliğine gitmesi, KYB ve koordinasyon çerçevesi ilişkilerinin sağlamlığını bilmesinden kaynaklanıyor. Bazı Şii çevrelerin Berhem Salih ile sorunları olsa da bu durum böyle. Ancak siyaset sahnesindeki değişiklikler ışığında KDP'nin adayını desteklemeyi kabul edilebilirler. Adının açıklanmasını istemeyen siyasetçi sözlerini şöyle sürdürdü. Doğrusu KDP Vatanı Kurtarma İttifakı'nın dağılmasından en çok zarar gören taraf oldu. Sadr'ın çekilmesinin ardından ülke siyasetinde KYB ile olan rekabetinde güç kaybetti. Dolayısıyla şu an Kürtlerin genel taleplerini dillendirerek, en azından bölgesel yönetimdeki seçimlerde başarı şansını arttırmak istiyor. KDP Cumhurbaşkanlığı pozisyonunu elde etse dahi şu an öne sürdüğü talepleri iç siyasette rakibine karşı kullanabilir. Neçirvan Barzani, Kürdistan Komando Kuvvetleri Komutanı Akam Omer için düzenlenen törene gönderdiği mesajda bir kez daha Kürdistan bölgesindeki tüm taraflara sorunların diyalog yolu ile çözülmesi çağrısında bulundu. Geçtiğimiz Ekim ayında Süleymaniye kırsalında mayın patlaması sonucu yaralanan ve 12 Aralık'ta Almanya'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Kürdistan Komando Kuvvetleri Komutanı Akam Omer'in cenazesi bugün Süleymaniye'ye ulaştı. Şehit Akam Omer için Süleymaniye Havalimanı'nda askeri tören düzenlendi. Törene Kürdistan Bölgesi Başkanı Kıdemli Danışmanı Dilşad Şahab, Başbakan Yardımcısı Kubat Talabani, Kürdistan Yurtseverler Birliği, KYB Başkanı Bafıl Talabani, eski Irak Cumhurbaşkanı Berhem Salih'in yanı sıra hükümet yetkilileri ve pek çok parti temsilcisi katıldı. Törende, Başkan Neçirvan Barzani'nin mesajı, Kürdistan Bölgesi Başkanı Kıdemli Danışmanı Dilşad Şahab tarafından okundu.
Barzani'nin mesajı şöyle. Bugün genç bir komutanın mücadelesine ve fedakarlığına saygı ve takdir göstermek, ailesine, yakınlarına, mevzidaşları ve dostlarına başsağlığı dilemek için hep birlikte bu hüzünlü törene katılıyoruz. Bu yetenekli komutan, milli görevi olan Kürdistan'ı koruma görevi sırasında can verdi ve şehit oldu. Komando güçlerinin cesur ve korkusuz komutanı Şehit Akam Omer, yoldaşları ve dostlarının da anlattığı gibi, Kürdistan'ın savunulmasında her zaman ön saflarında yer almış, peşmergelerin ve kendi komutası altındakilerin düşmanla çarpışmada onun önüne geçmesine hiç izin vermemiştir. O vatansever ruhu, yüksek ahlakı, halkına ve ülkesine olan inancıyla her zaman fedakarlık yapmaya hazırdı. Son olarak da teröristlere karşı Kürdistan'ı savunma görevinde şehit oldu. Ailesine, yakınlarına, yoldaşlarına ve dostlarına bir kez daha başsağlığı diliyor, acılarını paylaşıyoruz. Allah'tan şehit Akam'ın ruhuna rahmet, yakınlarına huzur ve başsağlığı diliyoruz. Ayrıca yoldaşı Şehit Züheyr'in ruhu şad olsun diyoruz. Kürdistan halkının tarihi, bu vatanın binlerce şehidinin fedakarlıkları ve kanlarıyla, binlerce yüreği yaralı ananın gözyaşı ve acısıyla kaydedilmiş, direniş dolu bir tarihtir. Kürt halkının bugünkü özgürlüğü ve kazanımları, Kürdistan bölgesinin siyasi ve federal statüsü, halkımızın tüm bileşenlerinin emsalsiz mücadele ve fedakarlıklarının sonucudur. Hepimiz şehitlerin kanı, ailelerinin acıları ve fedakarlıklarına karşı borçluyuz. Buradan Kürdistan halkına ve topraklarına yüce ruhlarıyla sahip çıkan kahramanları saygıyla anıyoruz. Şehitlere ve ailelerine en büyük vefa, Kürdistan halkının kanıyla elde ettiği kazanımlara sahip çıkmaktır.